Cümleten selamun aleyküm gönlü güzellerim. Hayırlı sabahlarınız olsun. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Ben bugün biraz güne geç uyandım. İbrahim okula göndermedim. Öğretmeninden izin aldık. İbrahim'le birlikte kaldık. İyi. Geliyorum. Hatice komşum diyor ki gel kız saman dolduralım diyor. Bugün ıhlaralılar gibi yazmamı örtündüm canlar. Onların şalvarı gibi giydim. Şöyle bir göstereyim. Ihlaralı olanlar bilir. Bu ıhlaralı şalvarı değil, Gülpınar'ın da şalvarı. Hıcıklılar da bunu giyer. Dün köpüşü saldım arkadaşlar. Akşam havlıyordu. Köpüş! Köpüş! Bir bakalım neredeymiş. Gel, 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 gel. Köpüş! Nereye gitti köpüş? Zeytin? Köpüş nereye gitti? Hatice komşum da orada saman basıyor. Beyaz köpeğimi görmedin mi? Hatice abla? Beyaz köpeğimi görmedin mi? Ha. <laughs> Kim bağladı seni? Kim bağladı? Siz mi bağladınız? Allah yine çözülmüş. Dur. <laughs> Seni kim bağladı, kim çözdü? Ben bunu bir bağlayayım arkadaşlar. Tavukları salacağım. Gel arkadaşlar. Köpüşü keban komşum bağlamış. Onun tavuklarına saldırmış. Ben diyor bağladıydım diyor. Şimdi Esra çözüldü demirden tekrardan. Onun tavuklarına gitti koparak. Şöyle geçici olarak telle bağladık. Tavuklar yeme şeyleri var herhalde bunların. Hadi gidin bakalım. Köpüşlere de mama verim. Bugün yemek yok. Tamam tamam. Kilidi getirin de aşağıda mama verin. Şimdi hepsi yem bekliyor. Biri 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 biri. Sıra sana geldi. Sana da mama vereceğim. Tamam tamam. Sen ben çöz diyorsun da. Biliyorum derdim mama falan değil. Ama şikayet geliyor iyice bana. Ben de istiyorum sizi böyle bağda durmamanızı. Kendi başınıza gezmenizi.
Sevgili takipçilerim, köpeklerin maması bittikten bittiye ben internet üzerinden kendim alıyorum. Aydan aya bir sponsor bulamadım. Bazılarına aydan aya sponsor bulmuşlar. Kargo geliyormuş. Mama kargosu. Dur oğlum. Ama ben kendim Allah rızası için alıyorum. Bunların sevabı için. Heh. Anam, dünyanın mamasını yediriyorum bunlara. Yine etlenemedi. Yine kilo aldıramadım. Cinsler, ırklar böyle olduğu için herhalde. Önce bunların karnını doyuruyorum. Ondan sonra kendi karnımızı doyuruyor. Karlar kalktı. Gölge dulda olan yerlerde az bir şey var, görüyorsunuz. Torunlarıyla birlikte izleyen takipçilerim varmış. Köpekleri, tavukları çok seviyor Elmasçığım. Bize huzur veriyor diyorlar. Ben de çekiyorum işte sizlere. Ben de huzur buluyorum hayvanlarımla. Sevgili takipçilerimiz, biz Aksaray'a gidiyor.
Ya basma bak. İki tavukları.
Serkan bizi gezmeye götürüyor.
Gördün mü? Bunları yemini şuraya atacağım mı?
Hey oraya at da kapatalım.
Gelmedi.
Bili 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 bili.
Sen koş şunları kovala buraya. Onlar tarlada.
Bir otobüs geldi.
Bili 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 bili.
Oğlum basma bak arabanın kapısına bak. Oğlum ayarını bozalım.
Daha oradalar Serkan, sen götür oraya.
Ayhan koş. Nereye koş?
Daha tilin olduğu yerde ikisi de.
Çüş çüş.
Bili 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 bili.
Ayağının arkasından gittiler şimdi.
Yemin orada olduğunu biliyorlar ya ondan.
Ayhan kilitledik biz onu. Şu bile bile. Elmas kovala şunları.
Sen çiğ onunla at, o gelir.
Bunlar gelir de ötekiler gelmiyor.
Bili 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 bili. Bili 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 bili. Rotayı şaşırdılar Serkan. Kovala Ayhan, kovala.
Bakınca koyuyorum baba.
He?
Düğün mü var Demirci'de?
He. Onu nereye götürüyorsun yine?
Bakacağız sese.
Ayhan'a bir saz, bir hoparlör, bir şey beğendiremedik.
Bunlar gitsin abi.
Derman bacımgil buradalardı arkadaşlar. Biz bir çay içtik, sohbet ettik. Onları uğurladık. Serkan da gelin sizi Aksaray'a götürürüm dedi.
Aynen. Gidiyoruz. Nasıl çağırıyor?
Elmasın kırmızı düldülü dursun. Bunda şu araba biz çıksaydı bunu verirdik. Şurasını boyattıracağım, sevmedim ben. Mesela solmuş. Şu tamponunu da yaptıralım. Var lan var.
Arkadaşlar Serkan hızlı sürmüş ekmek almaya gittiğinde yıkadığımız yerler hep batırmış.
Düğün var oğlum şurada.
Ben oysa yavaş yavaş gidiyordum.
Abi çamurdan yiyorum, yağmur yağdı, kar yağdı. Mecbur batacak.
İzleyicilerimize bir selam verim tuttu. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben üzerimi değiştirdim. Evimi barkımı temizledim. Aslında bugün misafirliğe gidecektim. Derman bacım geldi. Onlarla birlikte oturduk. Şöyle komşuya gideyim dedim.
Ha onlar da kaçacak şimdi.
Evin hayırlı olsun.
Ayhan sür şunu.
O niye çıktı ki? Sür Ayhan sür. Gel kardeş. Telefonu çalıyor. Bunlar zaten tok. Kursaklarını görüyorsunuz.
Sür o zaman içeri Elmas onları.
Nereye gidiyor Serkan?
Vallahi ben de bilmiyorum. Aksaray'a gidiyor. Bir yerler bulup gezeceğim.
Ha, iyi hadi gezelim bakalım o zaman.
Hadi gezelim.
Arkadaşlar biz şu an Aksaray'a geldik. Ayhan'ımı indirdik. O sazını aldı gitti.
Buradayım ben de.
İbrahim Efe de
Dur bak ne gözükmüyor burada bak.
mutlu.
Öyleyken bak gözükmüyor vallahi bak karanlık bak.
Bugün biraz daha iyisin İbrahim. Dün bundan halsizdi.
Gözükmüyor bak hele vallahi.
Şuradan da gidiliyor değil mi?
Nereye gidiyor Serkan?
İbrahim indireceğim.
İbrahim de bizimle geleydi.
İbrahim mi?
He.
Ne olacak soğukta?
Ben sıkılırız.
Öyle şunu. Allah Allah.
Serkan Aksaray'a gezmeye gidelim diye getirdi beni arkadaşlar. Şimdi sanayiye gidiyor her zamanki gibi İbrahim Paşa'yla. Ben İlkay bacımın oraya indirdi. Ben de İlkay bacımın oraya geldim. Anam da burada biliyorsunuz. Bir bakın bana bir sürpriz yapın bizim altın kızlara.
Ben düğünlere böyle giderim yani.
Arkadaşlar annemin merhaba bu arada arkadaşlar takipçilerimiz. <laughs> Diyemedim de konuşmaya girdim ya direkt.
Ama Serkan diyor ki çorabı mavi diyor. Dimesi kırmızı diyor.
Kaza yeşil.
Kaza yeşil diyor, yemenisi kara diyor. Ama na Serkan diyorum ben satılacağım olsun diyor.
Adamın çorabında bile iki renk var bak. Altı gri.
Ben modalı.
Düğüne mi gideceğim diyor annem.
Annemin kombini süper olmuş.
Ciğerim annem.
<laughs>
Her şeyim
Ya kaza yoktu annemin. Ben kazanın kollarını yeni diktirdim arkadaşlar. Getirdiydim bura zaten.
Kaza yoktu annemin diyor.
Yo yo kaza vardı da başka kazak vardı.
Ben penye giydiydim geldim.
Ben bunu hemen valizime attım. Annem ciddim şitmez, terziye gitmez. En iyisi annem oraya gelirse dedim var.
İlkan şunu takılı oraya var mı?
Annem gelirse dedim hemen şey deriz dedim.
Teyze.
Ha yok
Bir olsun.
Tamam.
seninkinden şarj aletimiz.
Arda'nın yok mu?
Bir aradım ses çıkıyor değil mi videonda?
Yok çıkmıyor.
Hep modal, hep kırmızı olacak, hep yeşil olacak. Yeşil demeyi nerede
Çıkmıyor der.
Avrat bak bana
bulacak?
Annem de şey diyor yani ne uyduracak diyor.
ayak uydurmuş.
Biz diyor sanki düğüne mi gidiyor diyor.
Siz de
He olsun.
He.
esmişsiniz, biz bunun yemenisine uymuş, benimki de herif yok yani, herif memnun.
Yok zaten.
Evin içinde ne olacak anacığım? Ben de uydurmam ki vallahi.
Canım annem.
Ne bulursam onu giyerim.
He. Yemenim çiğ çorabım uymuş seyircilerim. Ne olacak dimim de ayrı olmuş.
He. Sen güzelsin.
Olsun anacığım, biz seni her türlü seviyoruz.
Sen her halinle
Kazağım da ayrı.
Kazağım da yeşil.
güzelsin.
Arkadaşlar biz Aksaray'a geldik. Serkan dedim ki ben dedim İlker bacımla götürüyorsan gitmem. Daha dedim dün gör. Yo İlker götürmem. Yine getirdi beni İlker bacım yine. Yıktı şuraya.
<laughs>
İşi varmışmış.
He bu sanayiye gitti. Biz bayağı bir saattir oturuyoruz beraber.
He.
Ondan sonra Serkan daha yeni geldi İbrahim Efe ile birlikte. Ayhan da saz şiitti. Ayhan'ın sazı iyiymiş. Amfisinde sıkıntı varmış.
He.
Adam takmış öyle demiş. Biz gidiyoruz o zaman.
Biz kahvelerimizi ne içtik? Kahve içen dedim Serkan'a,
Evet.
Rahmemin
içmiyorum dedi.
Kahvemizi doyurduk vallahi.
ellerine sağlık.
Ben sanayide çay içtim.
Kahvesini içtim.
Afiyet olsun.
He İlker bacımın burada yine geldik.
Sen arabanı ne yaptın? Yaptırdın mı?
Arabamı yeniden indiriyorlar, motorunu indirmiş.
Olmamış mı?
İnsanın açık kapısı olunca da iyi oluyor vallahi.
Olmamış.
Geldiğimizde
Tabii.
Tabii.
bacı kardeş gibi var mı?
Yok.
Aynen.
Burası olmasa ne yapacaksın? Dışarıda bekleyeceksin. Kiminle?
Dışarıda beklemem canım.
He.
Gezersin canım da.
He mağazalar gezerim de.
Ama sen gezmeyi seviyorsun bacım. Ben gezmeyi de sevmem.
Yo yanında götürdüm.
Ne yapacağım o zaman?
O zaman giderim, bu sen buradasın diye buraya
Ben
Yani.
indirdi.
10 dakika uğrayıp geri çıkacaktım zaten.
Ben Demirciköy'e gelsem ne yapacağım? Dışarıda kalırım senin evin olmasa.
He.
Kime gideceğim?
Ben işte öyle diyorum.
Hatice nenen var.
Kendi şeyde de söyledim.
Hatice teyzeye giderim bir de gidersem.
Serkan'ın videosu muydu bilmiyorum.
Serpil ablam var. Adam yok.
Serpil ablanın evini tam çıkaramam.
Ha Serkan'ın videosuydu herhalde. Ben mesela Demirci'de oturuyorum ya, Aksaray'a gittikleri için benim mahalle şeyimden geçmeleri lazım köyümden. Ben diyorum işte ben çağırmadan uğramalarını istiyorum. Ben eşimi dostumu çok seviyorum.
Tam <coughs> ben de öyle mesela Aksaray'a geldiniz mi?
Elmasım sever.
Herkes uğrasın isterim valla.
Ablam gibi gördüm Instagram'da şey yazmış Derman ablam. Nail'le resim atmış. Köye gidiyor diye Aksaray'dan köye diye hemen aradım.
Hı.
Çay kahve için öyle gittim diye.
Uğrayın gidin.
Aksaray'da geldik İlker bacıma uğrayacak. Ondan sonra inşallah Aksaray'a taşınırsak hemen yakın zaten şurada ileride.
Yani.
Tamamen tesadüf ablamın evinden önce biz aldık sonra bu geldi aynı mahallede geldi.
Komşu olacağız.
He inşallah. Bir tane takipçimiz yazmış Seyhan bacım.
İnşallah Allah o günleri de göstersin.
Elmas eski evime gittim soba yakılacak buz gibi. İnşallah sen de kurtulun doğalgaza gidelim diye. Hayırlısı olsun.
He.
Hani sobamın kovasını doldurmaya erinmiyorum zaten ben.
Sabahleyin bir girdik evin içi ıpılık.
Doğalgaz gelse bile biz sobayı yine kaldırmazdık.
Bel fıtığı olduğu için kaldırması benim için sıkıntı.
Zaten kaldırmayın köy yerinde şey. Hani bir patates atarsınız, üstünde bir şey pişirirsiniz.
Sen doldur ben getirdim aldım yukarıya.
Dolduruyorum zaten
Tamam. Ben de
Ben de sıralayacağım.
aşağıda 5-6 tane kovamız var.
Derman anne hep sırala öyle dedi.
he.
Babam alsın alsın gelsin dedi.
Ben de öyle yapıyorum.
Bu dolduruyor, ben inip çıktıkça alıp alıp çıkarıyorum yukarı kovaları.
Yarın burada olurum da bir güne Allah nasip ederse çiğim çok güleyim.
3-4 tane kovamız varmış. Serkan 2 de acer
5 tane, 4 tane.
Sırala şeyim.
getirdi.
Serkan'la aldıydık işte.
Tandır evine koy annem.
Bir gittiydik aşkına 4 tane aldıydım.
Özel'in şeysi yanmış, kulp takma illeri de Serkan 2 acer almış.
He.
6-7 tane oldu.
Doldurun koyun şöyle.
Aşağıda dolduruyor. Bunlar da getiriyor.
3 sobamız var. İkişer tane düşüyor.
Sıralayayım altılarında şeyleri varsa, ızgaraları varsa.
Izgara mı?
Yüksel oradan alsın alsın gelsin. Ben oraya iyice silim süpürüm doldur.
Aynen.
He.
Hani şimdi artık misafirlerin çok gelecek ya.
Hmm.
Mesela biri geçerse hemen babam onu çıkarır, ötekini getiririr.
Altına bol kömür koy. Abla hiç durmadan da iyi olmaz anneciğim.
Yo yo.
Sen kömüre kıy.
Kömürü doldururum ben.
Yarı yerine kadar doldur doğalgaz gibi aç aç ört yazık babama da
Kömürleri doldururum açar
Seninki
yazık.
açar örterim bir gün yakarım.
var sabah geldikte sabaha kadar gider bununki.
Bacı onu demek istemiyorum. Yine kömürünü atsın. Mesela akşama kadar zoba geçtiğini hisset. Hemen onu çıkardım ötekine koy diyorum. Kömür de atsın.
Annem kıyamaz kömüre diyorum ben de.
Bir gün durur, bir gün durur.
Ha.
Gün durur.
Bir gün durur, sabah yaksın işte sabaha da
Hiç durmadan çıkarıp çıkarıp sokmasın.
Durur mu?
gider onun.
Ha.
He.
Kömürü şöyle az canlı koysun.
Bir ön doldurduğumdan yarın döküyor. Öyle
Yani.
Senden kıymetli değil anacığım, her şeyini yak kullan.
iyi.
He bir de şöyle yani soba kullananlar bilir, soba çok güzel görünüyor. Uzaktan davulun sesi hoş da. Onun bir de pasağı var. Her odun atmanda mesela getirirken döküyorsun. Sobanın kenarını döküyorsun. Hep pasak oluyor.
He.
Bir de o annemin artık geleni gideni olacak.
Yo yo. Bir doldurduğumuzdan akşamadan durur.
Sana bir de şey al böyle küçük elektrik su ellerine.
Yanarsa bir daha ayıcık şey derek.
Biz şöyle alıverecek tamam.
Anneme mi?
Bize de herkese var sobası olana. Etrafa bir şey dökülüyor ama.
He.
El kadar olanlar var öyle tutuvereceğim.
Bizim şöyle bir tane şeyimiz vardı ya Rahime, şarjlı.
He.
Onu şarja takardık. Doldu mu hemen öyle kenarlarını aldırtırırım zobanın.
He.
İşte bize de lazım ondan.
Ne yaptık ki onlar bozuldu herhalde. Zıttırdı öyle elimizde süpürmeli. Çok güzel olurdu.
He. Aslında bize de lazım da işte bakalım bakalım.
He.
Biz sohbetimiz bu şekilde devam etsin arkadaşlar.
Videomuzun devamında görüşürüz.
Görüşürüz. Kim aradı? Geldi arkadaşlar. Arabayla gidelim diyor yemeğe. Çocukları götürmüyor. Bugün biz baş başa gidecek. Onlar da şurada hemen lokanta var. Serkan oraya. Gidin kardeşinden canınız ne istiyorsa alın dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Kemerimi takayım. Uzun bir aradan sonra yine sizlerleyiz.
Aynen.
Biz baş başa hiç yemeğe çıkmadık. Bugün çocuklarsız gidiyor ya, bana bir değişik geliyor.
Çocuklar çiğ köfte yiyeceğiz diyor. Biz de yemek yiyeceğiz. Ben de onlara kartı verdim. Ayhan'dan ikisi. Hem de zaten şurada şey var. İlkay'ın evinin orada. Çiğ köfteye genelde oradan alıyor onlar.
Dişimin araya çekirdek gitmiş. Şimdi Aksaray'ın içindeyiz. Trafik bayağı karışık. Akşam saatleri olduğu için evet şöyle bir göstereyim canlar sizlere.
Mesai bitimi ya.
Biz Murat eniştemle Arda'mın çalıştığı yere gidiyor. Orası bayağı ünlü bir yer. Ben hiç gitmedim, görmedim canlar. Serkan bugün seni oraya götüreyim dedi. Konuş Serkan.
Aynen.
<laughs>
Oraya gidiyoruz. Allah'ın izniyle. Bulabilirsek orayı. Elmas bilir gerçi.
Ben hiç gitmedim diyorum, sen Elmas bilir diyorsun.
Bir şeye gittiydik ya, hatırladın mı annen gibi Ha?
Ha o şuradan gidiliyor he. Karşıya geçeceksin.
Tamam, orayı biliyorum.
Bu arada yurt dışında olup da bizi izleyen takipçilerimiz var. Aksaray 68'den herkeslere selam olsun. Gönlü güzellerim.
Çoğunun evi çıkıyor böyle göz çekim yaparken.
Evet. Çok sevinenler var, evimi gördüm. Mahallemden geçtim diyenler var.
Aynen.
Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun gerçekten.
Aynen.
Yani sağlığımızın kıymetini bilmiyor sağlıklıyken. Kaybettikten sonra da zaten her şeyi iş işten geçiyor. Hani değerini bilmek lazım elimizdekinin. Sağlığımızın olsun. Yaşadıklarımızın olsun. Malımızın olsun. Yoğun bir trafik.
Aynen. Yine burayı iyi Elmas. Büyük şehirdeki trafiği bir görsen adım atamıyorum.
Annem diyor ya Leyla annem hadi hava kararmadan gidin akşam iyi olmuyor yemek yemesi diye. Canım annem benim. <laughs> Bu arada onlara da teklif sunduk canlar. Biz benim geldiğimde yemeğe yeni kaldım işte. Hatta İlkay bacım bana dedi. Sana da bir tabak koyayım yedireyim. Ben de Serkan beni yemeğe götürecek dedim. Yemedim.
İyi yapmışsın. Hatırladın mı sokakları?
Evet. O gün yağmurlu bir gündü. Şuraya saklandıydık hatta ıslanmamak için.
Aynen.
Hatırladım.
Teyze burada bak yaya geçidi yok. Geçiyorsunuz bak. Ben de insanları anlamıyorum bak. Aralarında 10 metre var. Yaya geçidinin olduğu yerden geçmiyor. Haklıyken haksız duruma düşecek. Yolun ortasından geçilir mi?
Şuranın acayip çiğsi var Serkan. Rahime beni oraya havuza gittiğimiz gün döner yedirmeye götürdü. Şurada örgü mü yazıyor, bir şey yazıyor, öncü mü yazıyor?
Bilmiyorum.
Acayip döneri var.
Olur.
Orada da yiyebiliriz bak.
Yok ya. Sadece dürüm mü yiyecek?
Burası ne sokaktı Serkan?
Kafeler Caddesi.
Kafeler Caddesi. Bayağı. Bak hele şunlar da balkabağı herhalde. Süs yapmışlar. Şurada da çorba içtiydik. Bir gün Kayseri'den yolcu getirdiydik ikimiz.
Burada.
He.
Yo.
Sen getirdiydin beni.
Burada değil ki oralara.
Değil mi ora? Ben de orası sandım.
O şu ileride Bölcek'te.
Mercimek çorbası içtiydik sabah.
Sultan Çorbacı'da.
Ha, sabahleyin indiydik erkenden.
Ha, orada değil.
O gün ben uyku salladıydım. Serkan bana dedi, senin gibi muavin olmaz dedi. Sen yolda çok uyku sallıyorsun dedi. Nasıl yapıyordum Serkan?
Gidene kadar da uyudun, gelene kadar da.
Gözümü açıyorum bir de.
Uyuyup ne etme diyor bana. Kendi uyuyor uyuyor.
Bugün de Aksaray gezimiz olsun. Her gün Elmas'ın hayatının evinde çekiyor. İşte Ciğerci Bahattin'e geldik.
Burada yer bulacak şimdi.
Burada çalışıyor Arda'yla Murat eniştem. Şimdi onlara da sürpriz olacak. Haberleri yok.
Aynen. Bir de yer bulaymıştık.
Park yeri bulabilirsek gelecek canlar. Şöyle bir gezelim bakalım.
Bu arabayı öyle bir koymuş ki. Uzunlamalığına.
İşte şurada var Serkan, girebilir mi?
Öyle.
Çöpün olduğu yerde arkada kaldı.
Gördüm de çöp ne almaya gelirlerse. Ama sen insan şurada dururum.
Ha. Tamam. Yakın bir yerde park yeri bulduk sonunda. Hemen şurası da Ciğerci Bahattin. Biraz sonra Arda'yla Murat enişteme sürpriz yapalım arkadaşlar. Bakalım bizi nasıl karşılayacaklar. Aksaray'ın ışıkları yanmaya başladı. Şu an saat 5.30'a geliyor. İnşallah videomu sizlerle paylaşırım vakit geçmeden canlar. Bu arada kanalıma like atıp yorum yapmayı unutmayın. Abonelik ücretsiz sevgili takipçilerimiz. Işığın sönmedi Serkan.
Kapanmış. Kapanmış mı?
Çalışıyor gibi sanki daha.
Şu araba tabii.
Öyle mi? Ha, geçti.
Şöyle. Şuraya gireceğim ama burada çöp ne almaya çöp arabası gelirse giremez.
Evet, şurası. Murat enişteme bir sürpriz yapalım diyorum. Bizi gördüğünde nasıl tepki verecek?
Şunlarımız da vardı ya, hatırlıyor musun?
He, nasıl unutabilirim?
Ya. Nasıldı? Çok güzeldi araba.
Evimizi yaptırırken sattıydık.
Aynen. Şeyden de oradan gelmiştik hatırlıyor. Kayseri'den. Uyuduğunda çorbayı.
He he, yolcu getirdiğimizde.
Kaç? 6-7 kişiler daha.
Yani bazı takipçilerimiz yazıyor ya işte YouTube'dan sonra eşin araba alıp satmaya başladı diye.
Alo.
Aslında ben YouTube'a başlamadan önce asıl eşim araba alıp satıyordu. Bizim evimiz yokken türlü türlü arabalara bindi Serkan. Ayhan diyor anne babamın sayesinde binmediğin araba kalmadı diye. O zaman sürme hevesim vardı. Ben bir kaza geçirdim arkadaşlar.
Elmas'a öğretirken bir direğe çarptı.
Opel'imiz vardı. Mavi Opel'imiz.
Aynen.
Ben vardım direğe girdim. Ondan sonra benim hevesim gitti.
Kaçıydı yıl kız?
Korku, panik atak gibi oldum. 8 senemi aldı.
2012'de.
8 sene sonra tekrar heves ettim. İyi ki de etmişsin. Yani insanın azminden elinden bir şey kurtulmuyor azmin sonunda.
Aynen.
Burada müzik çalıyor ama Arda nerede? Kapatın mı? Arda'yı görmek istiyorum.
Arda orada.
Arda yeğenimiz olur da bir görüşelim.
Arda, hayırlı akşamlar.
Selamünaleyküm. Arda ne yaptın? Kolay gelsin.
Paşam.
Arda mezeci.
Arda pek çekime çıkmak istemiyor.
Hoş bulduk.
Şöyle mezeleri hazırlıyor. Eline sağlık paşamın, yakışıklı kızımın.
Çekil Elmas, alacaklar herhalde.
Tamam. Bak.
Arda ne yaptın? Murat nerede, aşağıda mı, gelmedi mi?
Vallahi gelmedi ya.
Gelmedi mi? He.
Ne yaptın?
İyiyim teyzem, anne yandan geliyor.
Maşallah maşallah.
Neler yapayım salata?
Arda bu sporu yapıyorsun bak ha.
Yapıyoruz ya.
Elini hem kestirme, sonra annem bana der göz değdin oğluma diye.
Kestirmeyiz ya.
Arda'nın salatası da geldi arkadaşlar. Burada müzik çalıyor ama inşallah telif falan yemezdik.
Aynen çoban salatası.
Kaseler çok güzelmiş.
Aynen çok güzel. Biz de konuşalım ki müziği karıştıralım.
Eşimin kesesine bereket. Şöyle cam kenarına durduk arkadaşlar, oturduk.
Afiyet olsun hayatım.
Çok da güzel burası. Manzara süper. Sohbet ediyor bu arada baş başayız. Çiğ köftemiz geldi, görüyorsunuz.
Aynen. Sağ olun. Arda'mızın eline sağlık. Bütün mezeleri Arda yapıyor.
Nasıl güzel yapıyor maşallah. İyi.
Usta olmuş adam artık.
Aynen maşallah.
Benim hayatımda en çok sevdiğim şey o tık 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 var ya, bir onu yapabilsem.
<laughs> Yapan inşallah.
Acıktım, salata yiyeceğim.
İyi, hadi bakalım, afiyet olsun. Bu arada yemeğimiz daha gelmedi arkadaşlar.
Beraber olsun.
Siparişimizi verdik. Yemeğimiz hazır olduktan sonra.
Çok güzel olmuş. Ama şeyi dökersen bozar bunu.
Nar ekşisi mi? Dökmeyelim. Aynen bu şekilde yiyelim.
Dökmeyelim bence de.
Bizlere afiyet olsun o zaman.
Çok yapmış Arda bunu. Arda bunu oldu mu yiyecek aslanım lan.
Bize özel mi ki her zaman böyle ki? Tabaklar bilmiyorum, ilk defa geldim ben buraya canlar.
Sen şunu sever.
Şu ne ya Serkan? Bu da mı soğan mantar mı?
Soğan. Soğan, soğan.
Çiğ köftemiz geldi arkadaşlar.
Soğan öldürmesi.
Afiyet olsun o zaman bize.
Hadi beraber olsun.
Menümüz geldi. Bu bize yetermiş mi Serkan?
Olsun.
Serkan ekstradan bir de kıymalı sipariş verdi arkadaşlar. Ben tavuk şiş aldım.
Aynen.
Her zamanki gibi.
Elim yandı. Güzelmiş.
Ben yine çiğ köfteye sarıldım.
Ondan karnını doyurma.
Evet. Bu arada ezan şerifimiz okunuyor.
Arda'nın güzel ezmelerine bakalım.
Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah nimeti. Bu yemeği bize belki çok görenler olacak. Biz her zaman yemeğe çıkmıyoruz. Söylediğim gibi.
O 17 senede daha ilk defa çıkıyor.
Baş başa.
Yani daha önce de yedik yani böyle bir şey yemedik.
Hani aynen şöyle yani acıktığımızda bir lokantaya geliyoruz ama bugün özellikle geldik.
Çocuklarına yedik.
O yüzden bizim için farklı.
Aynen.
Ha özel bir şeysi yok yani günü.
Vallahi özel özel hiçbir şey yok.
Serkan bugün bana jest yaptı sağ olsun.
Bugün canım böyle istedi. Gidelim dedim, gezelim.
Teşekkür ettim.
Afiyet olsun.
Kesene bereket tekrardan.
Afiyet olsun.
Çocuklardan kaçtıydık ama bunlar yine bizi buldular görüyorsunuz. İbrahim şu pencereden çıkınca ben şok oldum. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Gözümüzün çiçekleri.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Murat eniştem de geldi. Bizi şaşırttı.
Evet.
Hoş geldiniz.
Korkuttu beni hatta.
<laughs> Aynen.
Şaplak vurdu bana.
Ne yapıyorsunuz?
Bekliyorduk.
Oturuyor. Sen ne yapıyorsun?
Deminki gibi kucakla bacanağı da görsünler bir.
<laughs> Kardeşim benim.
<laughs> Hoş geldin
Otur.
Yemek yediniz, hoş bulduk.
sen de.
Siz de hoş geldiniz.
Ha, yedik. Çay keyfi yapıyor.
Afiyet olsun.
Sağ ol, hoş geldin.
Kahve de içebilirsiniz bak. Tibet kahvesi, Türk kahvesi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Valla.
Serkan beni terasa çıkaracak işte.
Teras nere?
Şu Aksaray terasına.
En üstte.
He.
Allah sizi. Siz macerayı seviyorsunuz ha.
Bugün bir keyif yapalım dedi.
İyi yapmışsınız. Ayhan'ı gördüm de.
Videomu kapatıyorum.
Tamam.
Son dokunuşlardan sen de göstereyim dedim.
Bugünlük dedim Baldız'ın videosu böyle olsun değil mi?
Aynen.
He, Allah razı olsun.
Sağlıcakla kalın dostlar.
Mekanımıza hoş geldiniz tekrardan.
Sağ ol. İlk defa geldim. Çok da güzelmiş yeriniz.
İlk defa mı geldin? Ciddi misin?
Ben ilk defa vallahi yeni geldim.
Allah. Aa, o zaman her zaman beklerik Baldız.
İnşallah. <laughs> Bir dahakine de ben getireyim Serkan'ı.
Fark etmez.
<laughs> Hadi görüşürüz o zaman enişte.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Arkadaşlar bir güzel videomun daha sonuna geldim. Eşimin tekrardan kesesine bereket olsun.
Bir dahakine görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Korkun bizden gibi.
Kalın.